Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Alize Angora ipimle üç numara tığımla güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Ee, yapacağım model çeyizlik yeleklerde, etol şallarda, bebek kıyafetlerinde, özellikle bebek battaniyelerinde harika duracağını düşündüğüm bir model. Ben angora iple yapacağım modelimi, sizler her türlü iple modelimizi yapabilirsiniz. Kenara alalım ipimizi, vakit kaybetmeden modelimize başlayalım. Şöyle haydi bismillah. Alt zemini için zincir çekerim, çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincirin üzerine, direkt zincirin üzerine de başlayabilirsiniz. Zincirin üzerine birkaç sıra e, trabzanlı kısım yaparak, yani lastik görevini görsün diye trabzanlardan lastik yaparak da devam edebilirsiniz. Ben şimdi bir sıra e, zincirimi çektikten sonra bir sıra lastik yapacağım trabzanlardan. Hemen iki sıradan oluşan bir model zaten modelimiz. Bebek battaniyesinde harika duracağını düşünüyorum arkadaşlar. Etol şalı da çok güzel durur. Şöyle bakayım birazcık daha. Yeterli bence. Yeterli olacağını düşünüyorum. iki, üç, dört zincir çekiyoruz arkadaşlar. Köşeden döneceğim. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. beşinci zincirin dibine şu şekilde batarak bir, iki, üç de çektiğim trabzanımla döndüm. Bir sıra bu şekilde zincirimin üzerine üçlü trabzanlarla bu şekilde lastik yaparak götüreceğim arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Zincirimin gözüne batıyorum. İlmeklerimi birer birer boşaltıyorum üç seferde. Bunun ismine üçlü trabzan diyoruz. Örgüyü yeni öğrenen arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Onlara e, yardım amaçlı bazen trabzanlarımın kaçlı olduğunu söyleyip anlatmaya çalışıyorum. Yani tığımızı bir defa doluyoruz arkadaşlar. Zincir gözünün içine batıyoruz. İlmeklerimizi bir, bir, bir defa bir diyerek üç seferde çıkardığımız işleme biz üçlü trabzan diyoruz. Bu şekilde ben zincirimin üzerine hep bu şekilde götürerek döneceğim. İlk sıramızın trabzanlarını yaptık arkadaşlar. Bu kadarı yeterli benim için. Şuradan köşeden dönelim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doluyorum.
Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Dibine değil hemen yanındakine batarak bir trabzan yapıyorum üçlü. Yanındakine batıyorum, bir trabzan daha yapıyorum. Yanındakine bir trabzan daha yapıyorum. üç trabzan yaptım. Bir tane de kenardaki zincirimizi de trabzan sayarsak dört trabzanla buramızı tamamladık. bir iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. bir iki göz atlayıp şuradan bir iki göz atlayıp üçüncü göze trabzanımı yapıyorum. Tığımı doluyorum, yanına bir trabzan daha doluyorum, yanına doluyorum, yanına da bir trabzan daha yapıyorum. Aynen dört tane trabzanı buraya da yaptım. iki zincir çekip dört trabzan yapmıştım. bir iki zincir çekiyorum. iki tane göz atlayıp üçüncüye trabzanımı yapıyorum. Aynen bu sıraya da arkadaşlar iki zincir çekeceğiz. Alttan iki trabzan atlayıp üçüncü trabzana trabzanlarımızı yapacağız. Yan yana yan yana bu şekilde, yani şu şekilde dörtlü trabzanlarla bu sıramızı da bu şekilde götüreceğiz. Aralarda iki zincir var. iki de göz atlıyoruz şuradan. Bakın. Burayı bu şekilde yaparak sıramın sonuna kadar geleceğim. Bu sırayı da böyle yaptım arkadaşlar. dört trabzanla başladık. Aralarına ikişer zincir çektik. iki tane trabzan atlayıp trabzanlarımızı yaptık. Sıramın sonuna geldiğimde arkadaşlar dört trabzanımı yaptım ama ben bunu bir yelek olarak düşündüğüm için yelek yaparak düşün, e, düşünmek istedim. <laughs> Biraz değiş, değişti, değişik konuştum ama <laughs> özür dilerim arkadaşlar. Yelek kenarı için şuraya altı tane biye yapacağız. Yani şu şekilde anlatmak istedim arkadaşlar. Bunu bir e, yelek olarak düşünürsek eğer kenarına altı tane biye olsun diye altı trabzanla bu köşeyi böyle yapmak istedim. bir, iki, üç, dört zincir çekerek dönüyorum. Şurası kenarını, kenardaki kısım yeleğimizin düğme diktiğimiz kenar kısmı olarak düşündüm. Burası da modelimiz arkadaşlar. Çok özür dilerim, biraz kendimi toparlamaya <laughs> çalışayım. Ee, şimdi dönüyoruz. Tekrar dibine değil hemen yanındaki trabzana batarak kenardaki trabzanlarımızı yapıyoruz. altı tane. Burası bizim yelek olarak düşünürsek kenardaki düğme diktiğimiz veya delik açtığımız yer olacak. Şimdi buraya gelelim.
Modelimizin esas kendisini bir iki zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Atlıyoruz hemen önümüzdeki trabzanın tepesine bir trabzan. Yani alttaki dört tane trabzanın üzerine dört trabzanımızı konduruyoruz arkadaşlar önce. üç. Bakın dört trabzanımı yaptım. Şimdi burada tığımı doluyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Şu üstte değil alt kısma şöyle girerek ipimi uzatıyorum. Bakın böyle. İpimi gerdiriyorum uca kadar. Buraya bir, iki, üç, dört, beş dolgulu bir fıstık yapıp fıstığımızı bir, iki seferde kapatıyoruz. Hiç zincir çekmeden tığımızı doluyoruz. Yandaki dörtlü trabzanın ilkinin tepesine bu şekilde batıyoruz. Ve üzerine hepsinin birer tane trabzan yapıyoruz. üç, bakın dört trabzanımı yaptım. Hemen bu esnada gene tığımızı doluyoruz. Tekrar şu orta kısma batarak aynen beş dolgulu bir fıstık yapacağım. bir yaptım. iki, üç, dört, beş. Eğer daha tok olsun istiyorsanız fıstıklarınızı daha da doldurabilirsiniz. Benim için beş dolgu güzel gayet de. Şöyle fıstıklarımı yaptım. Zincir çekmeden hemen tığımı dolayıp trabzanlarımın dördünü yapmaya çalışacağım burada. Modelimiz gerçekten çok kolay. Bittiği zaman da çok güzel duruyor arkadaşlar. Birazcık ilerlediği zaman tığımı doluyorum. Arkaya dönüp şuradaki boşluğa batıp buraya beş dolgulu bir fıstık yapıyorum. üç, dört, beş. Eliniz alışınca çok da rahat yapacaksınız. bir, iki seferde çıkıyorum fıstıklarımı. Ben bu şekilde sıramı sonuna kadar yapacağım. Bakın çok güzel durdu. Evet arkadaşlar, çok güzel durdu. İpim rengi de çok güzel açtı. Fıstıklarımızı yaptık. Modelimizin tamamını yaptık aslında. Şimdi arkaya buradan döneceğiz arkadaşlar. Bakın kenarda dört fıstığımı da yaptım. Buraya başka bir işlem yapmıyoruz. bir, iki, üç, dört zincirle kenarımı dönüyorum. Hemen dibine değil bir yandakine batarak kenardaki dörtlü trabzanlarımı yapacağım. Trabzanlarımızı üçte çekiyoruz arkadaşlar bu modelde. dört trabzanımı yaptıktan sonra bu sıraya tekrar şimdi üzerlerine dörder trabzan olarak götüreceğim. Aralarda iki zincirimiz var buralarda biliyorsunuz. Tığımızı doluyoruz. Hemen şimdi burada dört tane trabzanımız var. Şu köşe sizin kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Ee, fıstığın, fıstığı yaptığımız şu uç kısım kafanızı karıştırmasın. Biz şu dört tane trabzanımızın tepesine yapacağız. Batıyorum bakın hemen bir trabzanım, iki, üç, dört. Bakın dört trabzanımı yaptım. iki zincirim var, çekiyorum, tığımı doluyorum. Şuradaki fıstığın tepesine atlıyoruz. Buraya sakın hani yaparak trabzanlarımızın sayısını çoğaltmayalım. Bu sıradaki bütün trabzanlarımız dört tane olacak arkadaşlar. üç, bu da dördüncü trabzanımız. Yani aynen şu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın arka kısmından trabzanlarımızı yaptık. Dörtlü trabzanlarımızı. Kenarındaki altı trabzanlı kısmımı da yaptım. Kenar bantının bir, iki, üç, dört zincir çekerek dönüyorum. Burası örgümüzün ön yüzü. Burada da tekrar fıstıklı kısımları yapacağız arkadaşlar. Bir sırada trabzanlarını hazırlıyoruz. Diğer sırada da hem trabzanını yapıyoruz hem de fıstıklı kısmını yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Şu an örgümüzün ön kısmındayız. Bakın burada bir iki zincirimi çekip şuraya geçiyorum. dört tane trabzanımın tepesine trabzanlarımı yapıyorum önce. üç oldu. Dördüncü trabzanımız. Bunu da yaptıktan sonra tığımızı doluyoruz zincir falan çekmeden. Şuraya değil de şuraya batacağız arkadaşlar. Tığımızı doluyoruz. Bakın arkaya dönüyoruz ve buranın içine beş dolgulu fıstığımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Çok zevkli bir model. Yapması çok kolay. İlerlemesi de çok çabuk arkadaşlar. Bakın yaptığım fıstığımı, hiç zincirim yok şimdi. Tığımı doluyorum sadece, hemen yanındaki trabzana geçiyorum. Ve oraya önce dört tane trabzanlı yapıyorum. üç, dört. Sonra tığımı dolayıp hemen fıstığını yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, pardon, üç, dört, beş. Fıstığımızı bir, iki seferde kapatıyoruz. Olay budur. Bakın arkadaşlar, birkaç sıra yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimden birkaç sıra daha yaptım. Çok güzel durdu arkadaşlar. Gerçekten modelim harika. Şöyle yakından da göstereyim. Ön yüzü burası, arka yüzü burası. Hemen hemen aynı olsa da ön yüzü burası arkadaşlar. Elinize aldığınız zaman farkı siz de anlayacaksınız eğer yaparsanız ki. Sadece dikkat etmemiz gereken şeyler var arkadaşlar. Onlar da trabzanlarımızı yaparken mesela arkadan yap, yapıyoruz trabzanları. Şurada ilmek sayılarını artırmayalım. Buraya çok dikkat edelim. Her zaman trabzanlarımız dörder tane olacak arkadaşlar. dört trabzan üzerine dört trabzan yaparak devam edeceğiz. Bir de fıstıklarımızı yaparken çok fazla sıkmayalım, çok fazla da gevşek bırakmayalım.
Modelimiz bu şekilde anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi örgü işlerinde çok güzel yakışacak bir model. Bebek battaniyelerinde falan harika durur. Etor şallarda da öyle. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.